Yarım çay bardağı kalgon kullanıyorum. Turn, futbolcu falan yetişmez. Ne yapıyoruz? Altyapıyı patlatıyoruz. on numara karar hocam. Bu boru başka boru. Boru değil bu boru. Hiçbir şeye benzemez.

kendini alırken sen Burger King'den yerken arkadaşınla eğlen Atesini çağırıyor kulağına ne diyor Lezzetin ateşine Burger King'e gel diyor Atesini çağırıyor Burger King Çok iyi oynadık, çok iyi ee, geldi biz çok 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 daha iyi durumdayız, daha iyi durumdayız. Bir galibiyet daha, bir galibiyet daha. <tihazı> çok iyi oynuyor, çok iyi samba yapıyoruz, çok iyi paylaşıyoruz. Burada da çok iyi taktık ama sergiledik, sergiledik. Ya <tihazı> evet, yeter topu çaldı. <tihazı> çok güzel! Evet, uçelim. Teşekkürler, hemen hidayet edelim. Bugün takım oyunu. Hop yanıma geri ver, Hop yorulma zoru ver Bak elimde tüm Türkiye 118 80 le Hop yanıma geri ver, Hop yorulma zoru ver 118 80 80 80 Bilmiş 80, 80, 80 Oh yeah. Kop hadi ara kop hadi ara Bilmiş 80 118 80 80 Bilmiş 80, 80. 11880, 11880, Türkiye'nin numarası 11880. Haribo, Haribo onun adı. O dinar ayıcığı, gerçek meyvesi uyla, dayanılmazdır tadı. Çocuk ya da büyük ol Haribo ya mutlu ol. Haribo altın ayıcık. Gerçek meyve sulu. Hayal mahsulüsün, hayal, hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını, Mike. Opet diye ağlama sonra. Takip et o zaman beni, takip et. Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Güzel bir koyun vurgulayacak. Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler, Mike. Bunlara gerek yok. <gülüyor> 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 Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin Al. Bir, iki... Git, finişim. Üç! Asfalt ağladı be. Fırfırı yok, fırfırı yok. Düz oyna. Fırı... Oo, peluş. 5-0. Geldin mi? He, şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardon canım. Arabanın hakkını ver hakkını. Sana diyor. <laughs> size bir şey söyleyeyim mi? Benim uğurum iyi oynasın, kupayı alır bizim takım. Oğlum diye söylemiyorum, atarsa Semih atar golleri. Ardacığım, takımın beyni beyni. Aa, o boyla mı? Ne varmış bu Sanki sizinki çok mu uzun? Herhalde uzun. Bedi Mehmet Uttasaha, oyu. Türkiye şampiyon. <laughs> Hanımlar, Gökdeniz'in Rusya'da neler yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Ama kusura bakmayın. O da pek cılız. Bak benim Gökhan'ıma. <laughs> benim Volkan'ıma kim gol atabilir ki? Panterdir benim evladım, panter. Aa, benim Tolga'm kedi mi ki sizinkinden panter? <laughs> benim Emre'm yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı? <laughs> benim kazım iki kişilik oynar. Bak adı zaten kazım kazım. <laughs> Servetimi konuşanımız konuşanınız yok maşallah. Yavrum bir başına takın. <laughs> e o zaman çıksın bir başına oynasın bakalım. Oynar. <laughs> Campaign <laughs> it. Sisini yükselt, eğlenceyi kraksla. Üçüncü boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta patos Kritos da gel. Ooh. Vay! Dök hanım dök, dök. Ha, Kaşık gibi fiyatmışlar. Hmm. Ayşe teyzenleri götürüverin de kaşık görsünler. Ben duymuyorum, dolduracağım gari. Annem bizi çıtır çıtır yer. Yersiniz. Yes. Anamlar, Leis Kaşıkçı... Çok mu çıtırdattın? Canınız mı çekti gari? Yeni Leis Kaşıkçı, ailenizin yeni keyfi. Kaşıklayın gari! Ada, daha ne istiyorlar? İşte yeni Rodeo. Ve işte Mustafa. O bir Rodeo erkeği. Odeon'un yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa. Karameli, nugası ve çikolatası var. Keyfini yerine getirsin diye Mustafa. Göster kendini Mustafa. Ay sağ ol evladım. Yeni görevler seni bekliyor Mustafa. Yeni Rodeo. Mustafa'lar, Ali'ler, Ahmet'ler, Hüseyin'ler için. Ayşe'ler de tadabilir. Hmm. Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun? <laughs> Benimki seninki gibi olmuyor. E tarif neyse ona göre. Benimki de böyle lezzetli olmuyor. Yağ mı farklı <laughs> kullanıyorsun? Yok. Bildiğin yağ. <laughs> Bildiğin yağ. Peki bu ne Özlemciğim? <laughs> Ayıp olmuyor mu? yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Terem ya. Tereyağının lezzet ikizi. Biliyor musun Ali bizim yaşası konuşuyor. Yani şişeler konuşulmaz diyor. İnanmasan bak da gör. <laughs> kum, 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 kum. <laughs> kum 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 kum. Kum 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 kum. Komili kalitesi şimdi Ayçiçek yağı. Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz eşyaya, motosikletten spor aletlerine, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, halıdan mobilyaya, ceizden kozmetiğe. Dilediğiniz ürünü şimdi alın. Hiç peşinatsız kredi kartı. 24 ay taksitle. Ev, evinizi kurar. lafa gerek yok kodur çayın krali uzun lafa gerek yok kodur çayın krali çayın adı karali alsadı karali karali dur karali odur çayın krali Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz Pınar Beyaz nasıl oluyor da bu kadar seviliyor ya? Beynim almıyor. Çocuğun annesi Pınar Beyaz kahvaltıda neyi değiştirdi? Savaşmadan kahvaltı ediyoruz. Savaşmadan mı? Evet. Çocuk sen neden seviyorsun Pınar Beyaz'ı? Çünkü o çok tatlı. Tatlı mı? Çocuk, Pınar Beyaz tatlı mı tuzlu mu? Çok güzel, değil mi tadı? Bek annesi, Pınar Beyaz olmazsa çocuk ne yapmaz? Kahvaltısını yapmaz. Hadi canım! Deliyim, değil mi? Pınar Beyaz, çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum! Ben buldum! Oğlum, bir babanın evladını öğreteceği en önemli şeyi öğrenmeye geldi sıra. Hazır mısın? İlla ki. Sucuk sanatı. Dikkat! Bu normal sucuk. Bu! Pınar sucuk. İlla ki baba. İlla ki pınar sucuk oğlum. Pınar sucukları teker teker dizeceksin. Zamanında çevireceksin. Yapmadan. Oh. Ve büyük final. Sanatın zirvesi. E baba hani bana yapacaktın? Şu anda ben ne yaptım bilmiyorum. Kendimi kaybetmiş vaziyetteyim çocuk. Anladım Pınar Sucuk. Babadan oğlan kalamayan sucuk. E i̇lla ki Pınar Sucuk. Yakala. Aa, yavaş yavaş. Hadi gönder abi gönder. Abi bu misin? Bilmiyorum. Ne oldu tutamadın mı? Tölübam ya. Kime diyorsun sen? Bana mı sordun usta yaşanırken? Acıkınca hemen astoliste bağlı abi. Bir kafana koymuş Al al Tamam. Mert al abi. Bir sinikırsı ye. İyi misin abi? Çok iyi geldim. Abi başlayacağım taşınmanızdan ya. Ha düşün. Açken sen sen değilsin. Snickers açlığını yok et. Aman! No bir abi. İyi değil abi. No bir torku. No bir seni. E hey, tamam. Ben de sana no bir diyorum. No bir. Var no mı böyle neyse? <laughs> Buradan gençlere, kardeşlere, abilerime, herkese no beer diyorum. Nobre? Ne nobresi? Nobre başka abi. No bir çikolatalı kufret abi. Yedir abi. Ee? Daha daha no bir. Aa, neymiş? elektronlar fiyatları kıracakmış da... ...Ferhun Hanım televizyonu uzun alacakmış. Bak, bak, bak. Koskoca 986... ...636 olur mu? Almaz öyle bir şey. Kıracağız, kıracağız. Pardon ablacığım da sen ne kırıyorsun? Yumurta mı kırıyorsun? <laughs> <laughs> Elektrovert fiyatları çılgın gibi kırıyor. Herkes dilediğini kolayca alıyor. Elektrovert bir gün değil her gün düşük fiyat. <laughs> atar atar gidere gider Like'a like'la cevap ver Atar atar gidere gider Like'a like'la cevap raçar giter e gider like a like la cevap ver zaman akıp değişirken bir kesper her zaman hayatında o senin kespr'ın olsa da olmasa da